Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ark oynuyoruz ve en son gördüğünüz gibi Spino baymıştık. Şu anda Spinosaurus'umuz evcilleşiyor. Torporu biraz azalmış, müdahale etmek zorunda kalabilirim ona. Şunu bir ortadan kaldıralım. Seni de alalım. Teşekkürler. Şimdi şuradan biraz dayanıklılık, bir tane de ağırlık basalım Rex'imize. Stack modu yükledim. S Plus modu yükledim. Işınlayıcı modu yükledim. Bir de Upgrade Station yükledim. Onun dışında başka bir şey yok. Onları ayarlarız. Önceliğimiz şu anda Spino ayılmasın. Ayılmaz. Tamam, o kalkar. Şurada abi bir tane daha geldi. 12. İkisi de mi 12? İki tane 12 seviye Rex var. Bunları Rex'imizle keselim. Şu Spino kaç? O da 20. Zaten şu an başka Rex Spino'ya gerek yok. Sıfırdan ama. Şu Ptera'yı Rex'in yanına koyacağım. Daha garanti olsun diye. Kalk artık. Bir kez daha ayarları bir kurcaladım ama max level 120 gözüküyor ya. Vahşi dinozorlarda. Maalesef. Enki var. Seviye 12 ya. Şunu açma artık. Şu. Seviye 72. Bunu direkt alıyorum ben o zaman. Güzel. Ayılmış. Şu.
Rengi de güzelmiş bunun. Yeni Spinomuz pembe pembe. Bunu buraya bırakalım. Alsana. Hı. Şimdi Enki'yi evcilleştirdiğimize göre gelin böyle. Gel hocam. Önce buradan çıkalım. Hadi.
Ama böyle durun. Bakalım kaç level atlamış. 13 level atlamış. Gayet iyi. Bir tane daha can. Bir tane daha. Bir tane daha verelim. Biraz ağırlığına basalım kalanına. Tamam, tam 1000 ağırlığı oldu. Bu beni taşımaz büyük ihtimal şu anda ama bir gücünü görelim. O kadar aldık bunu. Amele. Amele. Ameledon. Ameledicus. Evet arkadaşlar, 130 tane kristal topladık. 1443 tane çakmak taşı. Bunlar burada dursun. Onun dışında 2619 taş. Ve fırınlarda burada 2196, burada 2196. Toplam 4300 küsürlerde bir rakam elde ediyoruz. Şeye bakarsak 2000 kaç oluyor? İki tanesi bir tane oluyorsa yani mantıken 2193 adet külçemiz olacak. Burada da varmış. Bunları alalım. Buraya koy ya. Ne olacak ya?
Tamam, yavaş yavaş arttıracağız bunu. Şunları tamirleyelim. Buraya bir ev yapacağım. Etrafı toplamakla başlayayım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evi sonunda bitirebildim. Çok uzun sürebileceği için kayıt almadım. Ama sorun olacağını düşünmüyorum sizin için. Şimdi iki tane rafineri yap. İki tane desen. Şunları manuel yapalım, çok kafa ütülüyor. Heh, tamam. İki tane dolap bunlar şimdilik dursun.
Evet arkadaşlar, evimiz gördüğünüz gibi şu anda tamamen bitti. Rex Spino burada. Bu üç büyük burada. Şu küçük üçlü burada. Şu kocaman Bronto'muz burada. Ptera ve Arge uçan takım olarak burada. Ve ben Afe. Gayet iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Bu bölümde bu evi yapmış olduk. Bölüm artık kısa mı olur, uzun mu olur şu anda tam kestiremiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Önerdiğiniz bir şey varsa ya da video fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.